Müziği biraz kısabilir miyiz biraz? Biraz müziği kısabilir miyiz? Başkanımız sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Mikrofonu efendim biraz sessiz olabilir miyiz? Konuşmalarını yapmak üzere İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nu arz ediyorum.
Evet, ben de bu güzel ilçenin ismini taşımaktan büyük gurur duyuyorum. Büyük gurur duyuyorum. Allah şahit, ben bu ilçenin ismiyle büyüdüm. Çünkü biz çocukluğumuzdan beri Adana'da önce İmamoğlu nahiyesi var bilirdik. Sonra İmamoğlu ilçesi oldu. Yani sanki bu araziler, buranın bu ilçesi, topraklarıyla bizim malımız gibi uzaktan buraya bakarız. Ve güzel duygular besleriz. Hiç endişe duymayın. Hiç endişe duymayın. Şöyle ifade edeyim. Şimdi bazen diyorlar ki endişe ediyor musun? Ya da bir korkun, bir sıkıntı duyuyor musun? Vallahi yüzüme bakınca anlarsınız, hiç sıkıntım yok. Allah'a şükür. Çünkü biz hiç endişeniz olmasın, sizlerden güç alıyoruz. Buradaki hanımefendiler, ablalarımız, teyzelerimiz, sevgili hemşerilerimiz, sizler bizim için dua ediyorsunuz biliyorum. Bizlere buradan güzel duygularınızı gönderiyorsunuz. Onun için koruyucu o maneviyat benimle beraber. Ama bir başka husus, halkımıza hesap vermekten hiçbir gün geri durmayız. Halka hizmet eden insan, halkına hizmet eden her insan Başkanımız gibi hepimiz halkımıza hesap vermekten imtina etmeyiz. Ama bizi haksız yere mahkum etmek isteyen insanlara 2019'da İstanbullu nasıl cevap verdiyse misli misli 2023'te de cevabını tokat gibi verir. Dolayısıyla hiçbir sıkıntımız yok. İşimize devam ediyoruz. Göğsünüzü gere gere, başınız dik diyebilirsiniz ki İstanbul'da bizim ilçemizin ismini taşıyan bir delikanlı var. O delikanlı sizin hanenizin bir evladı kabul edin, sizi mahcup etmeyeceğim. Hiçbir zaman etmeyeceğim. Çok mutluyum. Seçildiğimin ilk andan itibaren Kasım Başkanıma buraya gelmek için ne kadar can attığımı söylemiştim. Fırsat yaratamadık ama bugün Zeydan Başkanımızın evladının mutlu gününe eşlik etmek için plan yaptığımda dedim ki mutlak İmamoğlu'na gideceğim. O tabelasının altında bir fotoğraf çektireceğim. O benim çocukluk hayalim. Buradayız. Beldemizin yanındayız, sizlerin yanındayız. Çok çalışkan bir belediye başkanımız olduğunu takip ediyorum. Gururla takip ediyorum. İmamoğlu'nun emin ellerde olduğunu görüyorum yani. Onun için ben de sevgili Kasım Başkanımızın yanındayım. Her zaman kol kola olacağım. Yolu açık olsun. Güzel hizmetleriyle sizlerle beraber uzun yıllar hizmet etmeyi ona Allah nasip etsin diyorum. Başarılar. Ona da yardımcı olmak için elimden geleni yapacağım. İmamoğlu'nda olmaktan soyadını, ailemin soyadını onurla, gururla taşıdığım gibi sizin yaşadığınız bu beldenin de ismini onurla, gururla taşıyan bir evladınız olarak hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ekrem İmamoğlu'na. Hoş geldiniz.
Evet. Çok mutluyum yani bugün İmamoğlu'nda olmaktan. Gururla duyuyoruz. Güzel, yolunuz açık olsun.
Yani gerçekten zor bir yer ama halkımız vefakar, insanlarımız size de çok ilgi gösteriyor.
Ne mutlu bana.
Soyadınızdan dolayı seviyor.
Ne mutlu bana.
Yani fazla başkanım.
Ben de çok mutlu oldum. İnşallah başarılarınız daim olsun. Güzel işlerinizin devamını diliyorum. Gerçekten iyi bir kaynaşma ve hani kan uyumu diyelim ismine, böyle birbirine çok uyumlu hale geldiğinizi duyuyorum ilçeyle. Bu çok değerli bir şey. İnşallah güzel hizmetleriniz devam etsin. Başkanımız da yolda bahsetti. Allah utandırmasın.
Yıllar sonra belediyemiz başkanım.
Efendim?
Yıllar sonra aldık belediyeyi.
Evet, evet.
Sizin döneminize denk geldi.
<laughs> Vallahi öyle.
İmamoğlu.
Ya yer fıstığı da bayağı revaçta değil mi burada?
Başkanım burada çok aydın.
Çok, çok. Vallahi helal olsun.
İmamoğlu yazıyor.
Ha. Formanın güzelliği önü arkası fark etmiyor.
Her taraf İmamoğlu.
Gurur duyuyor. Ekrem İmamoğlu seninle gurur duyuyor. Gençler.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Başarılar.
Sağ olun size de.
Evet, gençlik kulübü burada galiba.
Başkanım burayı kaplamışsınız herhalde.
Ne güzel. Başarılar dileriz.
Sağ ol başkanım.
İşleriniz iyi olsun inşallah.
İnşallah başkanım sizler gelirseniz iyi olur inşallah. Şu anda umutsuzluk.
Güzel olacak.
Umutsuzluğumuz.
Yok, hiç umutsuzluk yok. Şu gençlerle de alırız bakalım orada. Burada bayağı bir takım çıkar başkanım.
Siz
Evet, bayağı bir takım. Merhabalar. Sağ olun. Merhaba. Başkanım gel. Merhabalar, nasılsınız? Olsun.
İki değerli başkanımız.
Merhaba, iyi misiniz?
Ver telefonu ben sana geç istiyorsan yerine.
Gel, bir dakika. Gel. Harika. İyi bak kendinize.
Çok selam var. Sizi çok seviyorlar Malatya'dan.
Sağ ol. Çok sağ ol. Nerede?
Üniversitedeler, Malatya'dalar, evet.
Aa, çok iyi. Çok selam söyleyin.
Liseden beri aleykümselam başkanım.
Başarılar dilerim. Var mı isteğiniz?
Sağ olun.
İyi bakın kendinize. Güçlü olun. Güçlü olun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Arkanızdayız hocam.
Gel çocuğum gel.
Mutlu yani amacımız.
Selamünaleyküm. Merhaba, merhaba, merhabalar, hayırlı işler.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun. Teşekkürler.
Başkanım oradan gidiyordu, bak sana da selam verdi.
Başarılar.
Kıymetini bil.
Kızlar başarılar kızlar. İyi misiniz? Harika.
Başkanım bir şeyler...
İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor. İmamoğlu seninle gurur duyuyor.
Sevgili Ceyhanlılar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu aramızda. Hoş geldiniz Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı
Kıymetli sayın başkanlarım, il başkanlarım, ilçe başkanlarım, kıymetli basınımız, meclis üyelerim, çok kıymetli Ceyhanlı hemşirelerim, Ekrem Başkanımız Ceyhan'ımıza, Çukurova'mıza hoş geldiler. Zeydan Başkanım hoş geldi. Sizleri burada görmekten çok mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Hemşerilerimizle birlikte biz bir araya geldik. Sizi karşılamak için çok resim çektirmek talepleri çok fazla ama <laughs> tabii ki
Gönül birliği olsun.
evet, evet, evet.
Sağ ol, bir şeyler sor.
Evet.
Eyvallah.
Evet, değerli basın mensupları, değerli Ceyhanlar. Başkanım, Ceyhan Adana'da özel bir yer. Aslında Türkiye'de özel bir yer. Her yeri ayrı bir yere koymak, Ceyhan'ı ve Ceyhanları da ayrı bir yere koymak gerekir. Sanıyorum siz de Ceyhan'ın ününü ve bu yönünü duydunuz. Teşrif buyurdunuz Ceyhan'a. Hoş geldiniz. Hem size hem arkadaşlara Adana'ya ve Ceyhan'a geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Tüm Türkiye tabiatıyla 11 belediye başkanı yaptıklarını izliyor ama elbette İstanbul ve Ankara bunların en başında. İstanbul tabii Türkiye'nin en büyük ve 20 milyona tesir ediyor değil mi Sayın Başkanım? 20 milyon civarında. Yani Türkiye'nin dörtte birini ilgilendiriyor İstanbul. Evet, tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz Başkanım.
Sağ ol başkanım, teşekkürler. Ceyhan'da olmak tabii ki heyecan verici.
Çukurova'da olmak heyecan verici. Adana'da belediye başkanımızla olan dostluğumuz, Ceyhan belediyemizde bir hanımefendinin belediye başkanı olması, bizim ister istemez bugün başkanımızın evladının mutlu gününe geldiğimizde bu fırsatı iki noktayla değerlendirmek istedik. Bir tanesi sevgili Hülya Erdem Başkanımızın makamını ziyaret olsun dedik. Bir de Adana'da belediye başkanımız bazen paylaşım yapıyor. İmamoğlu için gereğini yaptık. İmamoğlu'yla işte buluştuk. İmamoğlu'yla şunu yaptık. Her mesaj düşünce de bakıyorum bu İmamoğlu kim? Bizim İmamoğlu ilçesi. Evet.
Evet sevgili Ceyhanlılar, başkanımız sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyor. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili Ceyhanlılar?
Evet, evet. Bir selamlamak istiyorum sizi. Kıymetli Ceyhanlı dostlarım, hemşerilerimiz, bugün çok değerli dostum Adana Büyükşehir Belediye Başkanımızın sevgili evladının mutlu günü için buradayım. Çukurova'da, Adana'da olmak, bu bereketli toprakların çalışkan insanlarıyla, sıcak insanlarıyla olmak, sizlerin enerjisiyle buluşmak elbette ki beni çok mutlu etti. Hazır Adana'ya gelmişken bizim kadın belediye başkanımız Hülya Başkanımızı Ceyhan'da ziyaret etmeyi arzu ettim. Sağ olsun bu kısa ziyaretimizde bize güzel bir ev sahipliği yaptı. Bir de herkese nasip olmaz. Soyadımızla aynı bir ilçemiz var Adana'da, onun anahtarını almaya geldim. <laughs> İmamoğlu ilçesi çocukluğumuzdan beri yuvamızda bilinir. Adıyla güzel bu ilçeye Adana Belediye Başkanımız hizmet yaparken paylaşımlarını görüyorum. Yukarıda da söyledim. İmamoğlu için gereğini yaptık. İmamoğlu'na şöyle hizmet götürdük. İmamoğlu'nu şöyle güzelleştirdik. Ben de diyorum başkanım Allah'ını seversen İmamoğlu derken ben kendi üstüme alınıyorum bu söylediklerini. Şimdi hem güzel hizmetlerini orada ziyaret edeceğiz. Zeydan Başkanımla beraber burada Hülya Başkanımı ziyaret ettik. Çok mutluyum, onur duydum.
Bütün Ceyhan'a, bu güzel ilçemizin çocuklarına, gençlerine, hanımefendilerine, beyefendilerine şunu söylemek istiyorum. Hayatınızda hiç olmadığınız kadar umutlu olun. Hayatınızda geleceğe bakışınızda gözlerinizin içi ışıl ışıl olsun. Hiçbir zaman, hiçbir zaman aklınıza kötü bir şey gelmesin. Yapılan müdahaleler olabilir. Yapılan sıkıntılı davranışları bize yaşatıyor olabilirler. Ama bunların hepsi bir sınav. Günün sonunda Cumhuriyet'in 100. yılına geri saymaya başladık. Allah'ın izniyle göreceksiniz 2023 çok güzel olacak. Buradaki bu güzel enerjiyi akşamüstü Çukurova'daki açılışta buradaki o güzel duyguları, güzel bakışları hem Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na hem de İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e selamlarınızı söyleyeceğim. Diyeceğim ki Ceyhan orada 5 dakikalık buluşmamızda bile sizlere olan inancını, 2023'e olan inancını bize gösterdi diyeceğim. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Her şey çok güzel olacak.
Getirdik. Haziran'da yaz.
Allah'a şükür.
İnşallah iyi olsun.
İyiyiz efendim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Başkanımızı ziyaret ettik. Böyle bir Adana günü oldu bizim için.
İyi ettiniz. Tabii canım. Tabii başkanımız.
Başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz. Biz de size başarılar dileriz.
Var mı söylemek istediğiniz?
Nasılsın canım?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı işler. Bu sabah. Merhaba. Kaça gidiyorsun?
Başkanım.
Oo, kocaman.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba, nasılsınız? Hayırlı işleriniz olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Hoş geldin. Nasılsın?
Nasılsınız?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Bereketli olsun günleriniz.
Başarılar dilerim. Sağ ol.
Başkanımızı ziyarete geldik.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Var mı bize iletmek istediğiniz?
Şeref verdiniz. Teşekkür ederim.
Sevgiler, saygılar, başarılar.
Yok. Oldu. Kolay gelsin.
Eyvallah. Dur esnafıma bir merhaba. <laughs> Tamam. Peki, hayırlı işler. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Allah utandırmasın. Başarılar dileriz. Bereketli olsun günleriniz. Var mı iletmek istediğiniz? Sağ olun.
Başarılarınız devamını dileriz başkanım.
Hep birlikte inşallah. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Gel, tamam.
Cumhurbaşkanım hoş geldin, hoş geldin.
Sağ ol canım, sağ olun. Merhaba, nasılsınız? <laughs> Tekrar merhaba. Hayırlı işleriniz olsun. Başarılar dileriz. Delikanlı patron sen misin? Kasanın başına geçmiş ama. Tamam. Olsun.
Merhabalar. O gençler de burada.
Evet.
Merhabalar.
Nasılsınız? Alışverişinizi mi kestik? Tamam. Güzel. İyi. İyi alışverişler dileriz. Size de bereketli günleriniz.
Bizim tekstilcilerimiz, arkadaşlarımız.
Ne güzel. Çok mutlu oldum. Bölmeden size selam verelim istedik. Ne güzel, çok zevkli ürünler.
Hoş geldiniz Ceyhan'ımıza.
Siz mi seçiyorsunuz daha çok?
Sağ olun. Ayağınıza. Evet.
Ne güzel. Karma herhalde ürünler.
Evet, kız erkek yaş grubu 3 ile 10 yaş arası.
Çok zevkli ama. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Muhtemelen aileler seviyordur sizin seçtiğiniz ürünleri de.
Evet.
Başarılar.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Var mı isteğiniz?
Yok, sağlığınız.
Başarılar. Kolay gelsin. <laughs> Evet.
Size Ceyhan simidi ikram etmek istiyorlar.
Tamam ama hepsini yiyemem. Sen simit mi satıyorsun? Okula da gidiyor musun? Kaça?
Gidiyorlar.
Hı?
9. sınıf.
Ne güzel, tatlı da bir şey var.
Ceyhan simidi. Ceyhan simidi.
Ha, ne? Tadı nereden geliyor? Ne koyuyorlar içine?
Pekmez.
Hmm.
Başkanım, istirham ediyorum başkanım.
Bunlar da dağılsın. Öyle mi? Tamam, peki.
Bunlar her cuma benim çocuklar.
Var ol. Aslan. Hazırlanıyoruz. Hadi İstanbul'da buluşuruz, belli mi olur?
Oyumuz İstanbul'da, haberin olsun, hep oradayız.
Sen alsana bak şeyde bir tane. Ver bana bir. Bir de böyle al bakalım. Hadi. Sizlerle beraber.
Akdeniz'e hoş geldin başkanım.
Sağ ol. Sağ ol güzel abi. Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık. Sağ ol. Görüşürüz. Sağ ol.